Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. İlk önce karakterlerimi göstereyim. Ben sonra video çekmeyi öğrendiğim için o yüzden sonra video çektim. Brawl Stars oynuyordum. Başlayalım bile.
I'm a coming, I'm a coming.
İlk önce bilmiyorum ne yapacağımı. Kutu kıracağız.
Jeez Louise. Oh, that's smart.
Şimdi birazcık konuşmayacağım. Çünkü bilmiyorum.
Hey!
Nerede 9 yük yaptı. Gel. Tamam, bu gittim. Hayır. Sen 9 yüksün. Gel kardeşim.
Uyku evine gidip kapıyı alır mısın 2 dakika? Nerede? Kuzey sen takıl burada.
Tamam.
Gidip alır mısın?
İlk önce arkadaşım gitti. İlk önce bir maç kazandık. Ben bunu <laughs> para yatırarak aldım. İlk önce bir teklif aldım 80 lira. 70'e 80 taş falan geldi. Üstüne bir tane daha benim biraz daha taşım vardı. Onunla topladım. Ondan sonra şuradan biliyorsunuz ki 80 taş var. Bir de ondan yatırdık. Şuradaki Brawl Pass'ı aldık. Ondan sonra 48 elmasım kaldı geriye. Başka ne yapacağımı bilmiyorum. Burada adım Kuzey. İlk bu arada like bu videonun fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sefer de Bibi ile girmek isterim. Bibiliğimi göstereyim.
Birazcık sesi açtım. Şimdi yük topladık işte. Ya yük gücü de olsa çok iyi olurdu da. Oha. Kardeşim. Ya abi ya 7 kilo yaptılar. Am. <laughs> Oha ya. Beni öldürmeyi imkansız. <laughs> İmkansız dediğim öldürebilirler. Tek attım. Ne ya? Evet ve süper. Aha. Ya gel ya, öleceğim zaten. Ha, müthiş. Şimdi ne yapalım bilmiyorum. Ya. Ben Gale'ı çok sevmiyorum. O yüzden ben Brock'la oynayacağım. Brock'la da çok iyi oynuyorum ben. Müthiş oynayacağım. Ya keşke tek hesaplaşmaya girseydim. Ya tek hesaplaşma bence en güzeli. Öyle lafı da güzel. Hepsini seviyorum yani ben. Abi ya biz bunları almamız imkansız. Girmediğim için aldım.
Let's go.
Gale'ı sevenler varsa yorumlara yazsın.
Gotta get that loot.
Yani ben seviyorum.
Brock. No. No. Ya oha, tek atmam lazım. Tek atmam lazım. <laughs> Ya eksileri yiyoruz.
Game on.
Bu arada arkadaşlar bir dahakine Mektu'dan 6 yazarsa karakter çıkıyor. Ben ikisini yere almayacağım. Ben şu an buradaki en kötü kostüm 8 bit. Bilmiyorum ya. Şimdi ya en kötü kostüm dedim. Ya neden çıktın? Ya ne yaptım bilmiyorum. Şimdi başka bir karakter seçeceğim. İnternet mi gidiyor? Arkadaşlar video burada bitiriyorum. İnternete bağlandıktan sonra yeniden video yapacağım. Bay bay.
Şu anda durdurdum videoyu.
Tamamdır.